Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere TÜYAP'tan, fuardan sesleniyoruz. Saygın Medya Tanıtım Prodüksiyon firmasının konuğu olduk. Firma sahibimiz Sayın Saygın Kurt ile birlikteyiz. Bakalım bize neler aktaracak. Merhabalar Saygın Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Saygın Bey, burada bulunmaktan çok mutluyuz. Çünkü burada keyifli bir görevdesiniz. Güzel Datça'mızı, mavi ile yeşilin birleştiği çok özel bir mekanı bizlere tanıtım amacıyla burada standtasınız.
Evet,
Öncelikle bunun için teşekkür ediyorum. Sonra İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum.
hoş bulduk.
Ve soruyorum, burada fuarlara belirli amaçlarla katıldık. Artık Türkiye'nin değil dünyanın kalbinin attığı yer haline geldi şu an fuarlar. Acaba diyorum ki beklediğimiz doğrultuda gelişti mi bu fuarlar?
Tabii ki biz Saygın Medya olarak uzun zamandan beri fuarlara iştirak ediyoruz zaten. Fakat özellikle bu sene ciddi bir katılım ve ciddi bir ziyaretçi sayısı arttı. Onu gözlemliyorum kendimce. Geçen sene de biz katıldık firma olarak ama bu kadar çok fazla kalabalık geçen sene pek göremedik. Yine de önümüzdeki sene daha umutluyum. Ondan sonraki sene daha daha umutluyum. Tabii sadece Datça olarak tanıtım yapıyoruz. Saygın Medya Datça'da hizmet veren bir özel bir firmadır. Saygın Ajans tabii şu anda Datça otellerinin dışında Datça'daki birçok firmanın da tanıtımını yapıyor aslında. Ama bu fuarın amacı tabii turizm fuarı. Biz insanları Datça'yı tanıtmaya, Datça'nın güzelliklerini anlatmak için buraya geldik. Umarım da bunu başardık ve artık ileriki zamanlarda yurt dışı fuarlarını düşünüyoruz ve bunu da başarırız inşallah.
Süpersiniz. Yani burada fuarlardan mutluyuz. Bu fuarların büyüyerek daim olmasını diliyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Yönetime duyurulur diyoruz.
Evet, aynen öyle.
Ve tekrardan hemen geldim Saygın Medya'ya.
<laughs>
Çünkü burada çok özel bir hizmet veriyorsunuz. Gerçekten bu hizmet şahsi olmaktan çıkmış. Türkiye'm adına paylaşılmış.
Evet.
Türkiye'min en güzel ilçelerinden biri değil mi?
Memleketim adına paylaşılmış. <laughs> Evet.
Aynen öyle. Çünkü Datça gerçekten muhteşem. Yaşanası ender mekanlardan biri, saklı kalmış cennetten bir köşe, bakir kalan ender mekanlardan biri.
Evet. Evet.
Hangi özelliğini saysam, yani her noktası, <laughs> her güzelliği bizleri oraya gerçekten çekiyor. Burada birçok otel var bizleri kucaklayan, kalitesiyle, hijyeniyle, güler yüzüyle birlikte.
Evet.
Biraz bunları paylaşalım mı?
Tabii ki.
Bizler bu otellere nasıl ulaşabiliyoruz? Ulaşım nasıl?
Tabii ki.
Turizmdeki yeri nerede Datça'nın?
Tabii ki. Şimdi şöyle söyleyeyim, Datça zaten artık son zamanlarda ciddi şekilde reklamı yapılmaya başlandı. Özellikle yerel dizilerimizde Datça kelimesi çok fazla geçmeye başladı. Datça Marmaris'ten itibaren 80 kilometreydi önceden. Şu anda 65-70 kilometre arasına düştü. Yollarımız yapıldı. Ulaşımı çok kolay. Dalaman ve Bodrum Havaalanı'ndan ulaşabiliyorsunuz Datça'ya. Bodrum Datça arası feribotla 1 saat 45 dakikada Datça'ya çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Datça'daki oteller için şöyle söyleyeyim size ben. Bizim sadece kendi internet sitemizde, yani datça.com.tr ve datçaotelrehberi.com internet sitemizde sadece 100'ün üzerinde otel kayıtlı.
Fakat biz online rezervasyon sistemiyle şu anda çalışmıyoruz. Sadece otellerin görsel reklamlarını yapıyoruz. Bunları da tabii binlerce hatta milyonlarca kişiye ulaştırmaya çalışıyoruz. Bunun dışında sadece internet sitemizden değil, tabii görsel olarak da bizi Saygın Medya internete yazıldığı zaman, direkt ulaştıkları zaman otellere çok rahat ulaşabiliyorlar bizim site sayesinde. Datça'da toplam bizim sadece bildiğimiz, hani Datçalıyız ama tabii bilmediğimiz bazı oteller de var mutlaka. Bu da aslında biraz tuhaf. 250'nin üzerinde konaklama tesisi olduğunu düşünüyoruz. Bu da Datça için aslında güzel bir rakam. Tabii en önemlisi yıldızlı otel Datça'da çok fazla yok. Aslında yıldızlı otel yok ama yıldızlı otel konseptinde hizmet veren otellerimiz var.
Aynen, yıldızları eksik aslında.
Evet, yıldızlarımız eksik. Tabii butik otel özellikle ön planda son yıllarda. Pansiyon işletmeciliği, apart otel işletmeciliği ön planda. Normal otel olarak 3 yıldız, 2 yıldız, 4 yıldız statüsünde otellerimiz var. Her şey dahil konsepti hizmet veren bazı otellerimiz var. Yarım pansiyon çalışan otellerimiz var ama genelde otellerimiz oda kahvaltı şeklinde hizmet veriyor. Apart otellerimizde kahvaltı hizmeti isteyene ekstradan veriliyor ama genelde mutfak olduğu için apartman içinde kişiler kendilerine özel evlerindeymiş gibi kendilerini rahat hissediyorlar ve kendi yeme imkanlarını kendilerini sağlıyorlar. Bunun dışında dediğim gibi Datça'da tatil yapmak aslında farklı bir şey. Yani biz Datça'yı tabii gelişsin istiyoruz ama belli oranda gelişsin istiyoruz. Yani yapı, evet, bakir kalsın tabii ki ama tabii şu da var.
Aynen, biraz bakir kalmalı.
Birazcık da vizyonumuzun genişlemesi gerekiyor. Bakış açımızın değişmesi gerekiyor. Yani nasıl insanları Datça'ya çekebiliriz?
Yani doğamız bakir kalsın ama teknoloji ilerlesin.
Evet, evet.
Daha iyi yerler, daha iyi oteller gibi.
Tabii ki, tabii ki. Teknoloji de ilerlesin tabii ki ama şu da var. Hani biz tabii Datça'yı insanlar görmeden Datça'yı anlamaya çalışıyorlar.
O zaman hemen soralım.
Tamam.
Ben neden Datça'yı tercih etmeliyim diyelim.
Hemen cevap veriyorum size. Datça'yı tatil için seçmenizin en büyük sebeplerinden birisi bir kere doğal. Doğal olması zaten. Yani tamamen kuş sesleri arasında tatil yapabilme imkanınız var. Dalga sesleri arasında tatil yapma imkanınız var. Denize sadece yürüyerek 5 adımda ulaşabileceğiniz tesislerimiz var Datça'da. Veya tamamen deniz manzaralı, dağın içinde, ormanlık alan içinde olan otellerimiz var. Bunlar tabii Datça'nın farklı özellikleri ama evet tabii ki.
Yani huzur bulmak istiyorsak, ruhumuzu ve kendimizi dinlendirmek istiyorsak adres galiba Datça.
Evet. Datça. Sağlık turizmi ön planda Datça'nın aslında. Yani biz sadece tabii tatil için tercih ediyorlar ama hani ben dinleneyim edasında değil de ben aynı zamanda sağlık turizmi yapayım. Datça'nın doğasını yaşayayım. Datça'yı keşfedeyim edasında bir tatilde aslında yaşamalarını tercih ediyoruz.
Değil mi? Bol oksijen,
Tabii ki bol oksijen, özellikle yöresel ürünlerimiz çok lezzetli.
organik ürünler
Organik ürünlerimiz evet. Yani balımız, zeytinyağımız, bademimiz, özellikle dünyada bademimiz gerçekten birinci sırada. Bu
ve şeker hastalığına birebir geldiği söyleniyor.
tabii ki şeker hastalığı ve özellikle Datça'nın havası astım hastalarına birebir iyi geliyor. Bu kanıtlanmıştır aslında. Yani Datça'da gerçekten insan huzur bulur, mutluluk bulur.
Sizin gibi büyük şehirlerde yaşayan kişilerin Datça gibi yeri tercih etmesi bence kaçınılmaz olması lazım.
Vallahi hani anlatılmaz yaşanır denilen ender mekanlarımız vardır.
Evet.
Datça'da aynen bunların tıpatıp bir örneği.
Evet.
Hani anlatılmaz yaşanır muhteşem yerlerimizden birisi.
Evet.
Dediğim gibi başında da saklı kalmış cennet köşemizden bir nokta.
Evet.
İnşallah bu bozulmadan, doğası bozulmadan, yeşili bozulmadan, mavisi bozulmadan yani bu şekilde kalır ve bizler de gerek yurt içindeki konuklarımızı gerekse yurt dışındaki konuklarımızı en keyifli bir şekilde ağırlamanın coşkusunu sizler sayesinde yaşarız diyoruz.
Evet. Evet.
Burada Saygın Medya'ya ve ekibine de çok teşekkür etmek istiyorum.
Umarım. Biz teşekkür ederiz tabii ki.
Bu projeyi, bu görevi yani hem kendi adına hem firması adına hem de Türkiye adına üstlenerek buranın daha ön plana çıkmasını, Datça'mızın daha iyi bir şekilde keşfedilmesini sağlamaya olanak tanıdığınız için buradan ekibimiz kaç kişilik diye hemen sormak istiyorum.
Hem de Datça adına. Evet. Evet. Şu anda Emit Turizm Fuarı'nda 4 kişilik bir ekibimiz var. Şu anda gayet memnunuz aslında. Bütün ekibimiz fuara adapte oldu. Geçen seneki ekibimizle de aynı devam ediyoruz. Datça'da da aynı şekilde çalışmamız yoğun ve ekibimize gayet güzel gidiyor.
Yani Datça'ya gelirsek böyle bir neşede yakalıyoruz galiba, havası suyu.
Datça tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Aslında şunu da söyleyeyim hemen ben. Biz tabii Saygın Medya olarak her şeyi yapamayız. Bu bir gerçek. Ama Datça adına her türlü çalışmada varız. Bu da bizim için bir niteliktir aslında. Ve Datça için seve seve bütün emeğimizle, bütün enerjimizle her zaman çalışmayı kendimize ilke edindik. Umarım Datça hak ettiği değeri, hak ettiği yere gelecektir. Bu da inşallah hepimizin sayesinde olacaktır.
O zaman hemen soruyoruz. Hedefler arasında neler var diyoruz.
Hedeflerimiz arasında Datça'daki tatil turizmini farklı şekilde geliştirmek. Her şey dahil otel sistemi tabii Datça'da yok. Başta da söylediğim gibi. Ama insanların Datça'yı tercih etmesindeki en büyük sebebin biz Saygın Medya aracılığıyla olmasını temenni ediyoruz. Bu da şundan dolayı uzun yıllar bu işe emek verdik. Uzun yıllar Datça tanıtımı için gerçekten gönülden çalıştık. Hiç kimseye yüzümüzü asık tutmadık. Herkese hoş geldin dedik. Özellikle Emit Fuarı'nda da o şekilde çok ciddi bir tanıtım yaptığımızı düşünüyorum. Ünlü sanatçılarımız ziyaret etti standımızı. Oyuncular ziyaret etti. Konuk sanatçılarımız oldu ekstradan. Bunlar bizim için güzel ve mutluluk verici. Hepsine tekrar ayrıca teşekkür ediyorum bizi de ziyaret ettikleri için. Hedefimizin en büyüğü de şunu söyleyeyim size ben. Datça'da yaşanılabilir bir tatil imkanı sunmak. İnsanlar Datça'ya geldiği zaman her şeyi bulabilmeli, keyif alabilmeli, eğlence yaşayabilmeli, sağlığı doğaysa yaşayabilmeli. Ve ne bileyim yani bir nevi Datça'da her şeyi görebilmeli diye düşünüyorum. Biz de bunun için çalışıyoruz aslında.
Vallahi
İnşallah başarırız.
İnşallah ben de size bütün kalbimle ve aynı güler yüzünüzle birlikte, aynı heyecanınızla birlikte uzun yıllar boyunca başarılar, başarılar, başarılar diliyorum.
Evet. Teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Saygılar olsun.
Çok sağ olun.
Evet Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Saygın Medya Production'dan sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. Bu keyifli anlatımdan sonra, bu ışıltıdan sonra artık herkesi, tüm Türkiye'yi bir kez olsun Datça'ya, bu güzelliklere, bu güzel doğaya bekliyoruz. Söz merkez stüdyolarında.